Arkadaşlar merhaba. Bugün size ücretsiz bir şekilde Rainbow High kıyafetleri nasıl alınır onu göstereceğim. Bu arada bir sonraki güncellemede dönüşürsünüz anca ben de yaptım. Peki nasıl mı yapılır? Belki bazılarınız bilmiyordur. Bazılarınız da biliyor, biliyordur. Şimdi ben size bu taktiği göstereceğim. Öncelikle evinize gitmeniz gerekiyor. Evinizden konteyner evi almanız gerekiyor. Konteyner evinize girmeniz gerekiyor. Ve buradaki yatağı şöyle şöyle tam böyle pat diye ikisine de tıklamanız gerekiyor. Girmemişsiniz. Bir daha deniyorsunuz arkadaşlar. Böyle bu olana kadar gerekiyor. İnsan kamerasına geçtiniz. Sonrasında buradan çıkıyorsunuz. Bir bisiklete binmeniz gerekiyor. Şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle en aşağı düştüğünüzde robota gidiyorsunuz. Şimdi ben size anlatacağım. Hop, geldik. Şimdi. Aa, ev yok. Aa, normalde olurdu ya. Şimdi videodayım ya. Neyse. Ev olması bu arada önemli ya. Araçtan inmemiz gerekiyor. Ha, ev var. Dur, girip tekrar çıkmamız gerekiyor galiba. Ben bunu yapmadım. He, araçta girince oluyordu. Tamam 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 çözdüm. Şimdi robot şurada olmalı. Düştüm ya. Buralarda. Ya buraya nere oğlum? Tamam, eğitmen şurada. Robot da burada. Aynen. Dur, şurada olması gerekiyor. Buradan eve girip çıkıyorsunuz. Ha, ne yaptım ben? Of, evden girip çıkmayın siz. Ha, girdik. Burada eve girmeniz gerekiyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada dolmasını. Süre doldu. Şimdi öncelikle buradan eve girip tekrar gelmeniz gerekiyor. Ve bekleyeceksiniz. Allah, bu siteyi ben niye attım? Evet. Şimdi eve girip yeniden çıkıyorsunuz.
Buradan istediğiniz bir Rainbow High kıyafetini alabilirsiniz. Nerede? Buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Siz istediğinizi alın. Vallahi en çok morluyu seviyorlar diye ben morluyu alacağım. Daha iyi hava atılır. Sonra bunu seçin. İstediğiniz hareketi alabilirsiniz. Ben klasik olacağım. Sonrasında telefona gidin. Avatardan bu kıyafeti kaydetmeniz gerekiyor. Ben kaydettim. Bunu siz de yapın. Yalnız reklam çıktı ya. Of. Şu premium yer olamıyorum. Olabilsem. Bir de en nefret ettiğim çıktı ya. Bu çok uzun sürüyor. Kes. Evet arkadaşlar. Buradan kıyafeti kaydetmeniz gerekiyor. Ben zaten kaydettiğim için bu tuşa tıklamam yeterli olacak. Artık bir Rainbow High kıyafetiniz var. Ben burada araça binebiliyorum. Şu an araçtayız. Merhaba, aracıma binmek istiyor musun? Dostum gel aracıma bin. Aa. Bisikletime binmek isteyen var mı? Binmek ister misin? Bak şans. İstiyor musun binmek? Direkt bineceğim mi? Abi sen bineceğim. Kim binmek ister? Bineceğim mi sen? O kardeşim şekil olmuşsun. Ben takipçilerime göstereyim. Dur. Binmek ister misin? İlerliyorduk. Aa bir dakika. <laughs> Çocuğu buga soktuk. Şimdi böyle bir bir araçta. Aa inemiyorum. Çocuk orada buga girdi bak şu an. Pişman oldum bence. Ben vallahi böyle keyfime bineceğim. Sesli herkes biliyor mu ya?
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Ali burada kaldı. Neyse arkadaşlar, siz dükkana girip böyle saçma şeyler yapmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Umarım yararlı olmuştur ya.